Şimdi anneme kışkırtma yapabilirim. Evet. Hadi şimdi kışkırtma yapalım. Bunu giydim. Siyah pantolonumu da giydim. Saçlarımı böyle yapıp onları korkutma vakti. Şimdi gidebilirim.
O neydi Zeynep? Ne geldi orada Devran? Dedi ben bir bakayım, ben bir bakayım.
Orada hiçbir şey yok.
Yok mu? Ben çok korkuyorum.
Bak yok.
Yok.
Yok. Şu tarafa.
Anne yok. Bak.
Tam gel Zeynep gel.
Anne yok.
Tam bir mutfağa da bakalım. Mutfağa bakalım.
Burada bir kağıt var.
Burada da bir şey yok. Gel. Buyurun önden geçin hadi. Gel. Gel gel diye odaya bakalım. Zeynep. Gel. Gel oraya bakalım. Gel buraya bakalım. Var mı orada bir şey?
Anne yok.
Tamam kapıyı kapatma, kapıyı kapatma.
Yok.
Tamam şimdi içeriye geçeceğiz.
Yok.
Dur buraya geçelim de. O ne? O ne? Hayır. Hayır.
Anne,
Hayır. Kapıyı kapatın. Çok korkuyorum.
Verin bana.
Bakalım. Evi. Evi sen de mi buradaydın? Dur. Dur dur dur. Ha, ışığa bak nasıl oluyor öyle. Gel.
Anne.
Değil mi? Odanın ışığı niye öyle yanıp sönüyor? Devran. Odanın ışığı niye yanıp sönüyor?
Ay, orada.
Devran gel buraya. Devran gel buraya. Devran gel buraya. Seni kaçıracağım.
Beni kaçıramaz.
Hayır siz gelin buraya. Gelin bu tarafa ben bakacağım. Hayır. Çok korkuyoruz. Ne yapacağız Zeynep? Ne yapacağız Zeynep? Kimse de evde yok. Ne yapacağız Zeynep? Burada yok. Ne oldu?
Devran.
O gelsin mi?
İnşallah orada değil. Orada mı?
Yok. Sen gelsin mi?
Orada mı?
Ben de şimdi ne yapacağım?
Ne yapacaksın?
Oyuncak açacağım.
Gel bir plan yapalım. Onu nasıl evden dışarı atacağız?
Çünkü ona oyuncak kadar gider.
Hayır, o oyuncak istemiyor. O başka...
Ay. Hayır.
Zeynep bunu bayılttı. Gel gel kaç Devran gel. Kaç Devran kaç. Devran kaç.
Anne.
Korktun.
Unuttum.
Korktun. Gel bak bak. Korktun mu Devran?
Ay anne. Ay.
Gel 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 saklanalım burada Zeynep gel. Sen gel buraya gel, buraya gel. Buraya gelin. Yanıma gelin. Yanıma gelin. Yanıma gelin. İnşallah biz.
Hiçbir yerde yok.
Bakalım nerede?
Ay.
Hayır, orada dolaşıyor, bizi arıyor. Buraya gelin. Nerede? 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 He? Nerede? Çok korkuyorum Devran. Korkuyorum.
Ah, anne, dede.
Seni istiyorum hoş.
Orada. Ha.
Seni verelim ona. Seni verelim ona.
Aa.
Tamam seni ver. Zeynep gel, Zeynep gel.
Şimdi onu bayıltma sırası geldi. Bayıltma iksiri verelim de ona. Burada.
Evet.
Tam bir plan o işte.
Nasıl, ne verelim ona?
Bak mesela su şişesinin içine koy. Onun suyun içine bayıltma iksiri koyup sonra onu bayıltacağız.
Gelin saklanın gel. Gelin saklanın. Gelin saklanın. Şş, gel, gel gel bakalım nereye gidiyor. Şş, sessiz olun sen. Şş, Devran sesini çıkartma. Sesini çıkartma, sesini çıkartma. Gel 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 gel, bizi görmüyor gel. Bizi arıyor şu an. Dışarıya mı gitti acaba? Şşş, çok çok bakmayın, çok bakmayın. Sizi görebilir ha. Yavaş yavaş yavaş.
Sesler oluyor.
Ha, hayır hayır, burada da bu tarafa gel.
Gel.
Bir baksana Devran orada. Git bak gel. <laughs> Zeynep bakabilir misin orada? Gel gel gel, gösterme kendini o. Siz burada bekleyin, ben bir bakayım. Yavaşta sadece kamerayı göstereceğim. Böyle bak çünkü gitmeyeceğim o tarafa. Dur dur dur, siz gelin bu tarafa. Tamam. Hayır hayır hayır, ben görüyorum onu. Gelin gelin gel. Gelin gelin, o bizi görmemiş, gelin. Saklanın saklanın, o orada dolaşıyor. Bize görüyor. Çok korkuyor. Ne yapalım? Babayı mı arayalım? Devran babayı arayalım.
Anne tam bilmiyorum baba.
Ben biliyorum ne vereceğiz ona. Şimdi ne yapacağız? Biz ona bayıltma sütünü içireceğiz. İçine bayıltma ilacı koydum. Devran oraya bırak gel. Oraya bırak, yere bırak gel. Yere bırak gel. Koş koş gel saklan, gel saklan. O şimdi görecek onu, içecek.
Kokusu alacağım.
İçti içti Devran içiyor. İçti. Aa bayıldı.
İşte tam bir planı bu. Yes! Anne yes! Elinde.
Bayıldı mı?
He, aldı.